on altı Kasım Çarşamba günü Şok Market'e Onvo marka otuz iki inç seksen iki ekran televizyon gelecek. Televizyonun piyasa fiyatlarını, müşteri yorumlarını hep beraber inceleyelim. Piyasada daha ucuza buldum arkadaşlar. Daha ucuza hangi sitede var? Buna hep beraber bakalım. Öncelikle Şok kataloğundan ürünümüzü inceleyelim. iki yıl garantili, otuz iki inç seksen iki ekran, Onvo Android Smart T V. Smart T V ve Android olduğu için içerisine bütün uygulamaları, YouTube, Netflix, Android'deki, Google Play'deki uygulamaları indirip kullanabilirsiniz. Zaten Wi-Fi özelliği var. H D, dört çekirdek işlemcili, iki yüz hertz. Ürünün özellikleri burada bu şekilde belirtilmiş. Bir de piyasada bakalım fiyatlarına, daha ucuza nerede? Şu anda en ucuz Trendyol'da iki bin dört yüz elli beş lira yirmi kuruş. Trendyol'da daha ucuz. Şok'ta şu anda kaç paraydı? iki bin beş yüz doksan dokuz. Trendyol'da iki bin dört yüz elli beş daha ucuza bu ürünü teslim alabilirsiniz. Trendyol'dan bakalım ürünün özelliklerine. Yıldızlı ürün olarak belirtilmiş zaten. Onvo otuz iki inç seksen bir ekran uydu alıcılı H D Ready Smart L E D T V. Şok'taki televizyonun aynısı. Son otuz günün en düşük fiyatıymış şu anda televizyon için. Özelliklerine bakalım. Genel özelliklerine bakacak olursak ekran, ekran L E D, e, ekran tipi düz, ekran boyutu otuz iki inç, ekran boyutu santim olarak seksen santim, H D çözünürlüğe sahip, bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz ekran çözünürlüğü var. Yenileme hızı yazılım kısmında S N iki yüz ancak gerçekte elli altmış hertz arası. H D R yok. Ses, ses çıkış gücü on altı volt, hoparlör sistemi iki nokta sıfır, subwoofer yok. Alıcılar analog alıcı, karasal alıcı, kablo T V, H D uydu alıcı, H D karasal alıcı. Bağlantılar dahili Wi-Fi var. U S B iki nokta sıfır girişleri iki adet U S B girişi var. H D M I girişi üç adet. Ses kulaklık çıkışı var. Common Interface varmış. Analog kablolu anten girişi bir adet. Uydu anteni girişi bir adet.
Multimedya özellikleri üç D yok. Smart T V var. Smart T V uygulamaları, Netflix, YouTube, dahili kamera yok. Akıllı etkileşim yok. Yayın kaydetme yok. İşletim sistemi Android. Dahili depolaması sekiz gigabayt. Diğer multimedya özelliklerine bakalım. Ekran yansıtma, U S B ile resim, video, müzik oynatma. Enerji ve tasarımına bakalım. Tüketimi bekleme modunda sıfır nokta beş watt. Ekran kalınlık tipi standart. Ön çerçeve rengi siyah. Stand ayak tipi. İkili stand T V ayaklı. Diğer bilgiler, garanti süresi iki yıl. En fazla bir tane sipariş verebilirsiniz vesaire. Şimdi ürünün müşteri yorumlarına hep beraber bakalım. Öncelikle beş yıldıza bakmak istiyorum. Harika, öğrenci evime aldım. Her şeyi var. Çok iyi, rahatlıkla alabilirsiniz. Sağlam ve düzgün geldi. Bir tane fotoğraflı yoruma bakalım isterseniz. Burada kedili bir yorum var. Biz çok beğendik. Bu fiyata gayet avantajlı bir televizyon. Hediye beIN Connect ile geldi. Kediler televizyon izliyor fotoğrafta. Biz çok beğendik. Bu fiyata gayet avantajlı bir televizyon. Hediye beIN Connect ile geldi. Zaten aynı kişiymiş. İndirimden aldım. Çok beğendim. Ürünü indirimden aldım. Çok uygun, sorunsuz teslimat. Teşekkürler Trendyol demiş. Genel olarak üründen evet memnunum. Evet memnunum. Gayet kullanışlı canım. Çok teşekkür ederim. İndirimdeyken aldım. İndirimden aldım. Ben, ben beğendim. Bu Azeri bir vatandaşımız. Güzel, tavsiye ederim. Ürünü indirimden aldım. Vesaire vesaire. İndirimden alanlar çok memnun. Tek yıldıza bakalım. İstediğim performans vermiyor maalesef. Almayın, kesinlikle almayın. Biraz daha para verin ama adı sanı belli olan markalardan alın. Kurulum ücretliymiş. T V internetteyken yeniden başlatıyormuş kendini. Hiç memnun değilim. Keşke biraz daha fazla para verip düzgün bir şey alsaydım. Alıp alacağım en kötü televizyon bu Onvo'dur. İnternet kendi kendine kesiyor. Tam bir saçma televizyon. Kırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ürünü kurduk, bir gün kullandık, sonra yeşil ekran verdi. Garanti için servise verdim, iki aydır bekliyorum. Ben yandım, siz yanmayın, sakın almayın, yazık günah. Kalite sıfır, internete giriyorsun, T V kapanıyor, geç açılıyor. Almayın, pişmanlık. Ürün güzel, kaliteli, tavsiye ederim. Bir yıldız vermiş. Ama keşke kurulumu ve duvara montaj parçaları da, parçalarında içinde olsa ücretsiz bir şekilde. iki yüz elli T L'ye mal oldu bana ekstradan.
Burada yorumunu güncelleyen bir müşteri var. Alalı dört ay oldu. Kendiliğinden tutukluk yapmaya başlamış. Kumandası geçen kilitlenmiş, formatlamış, düzelmiş. Ses kalitesi çok kötü. Ucuz diye almayın. Laptop'tan izlemek bile daha iyi. İçinde uydu yok. Kendiliğinden uydu alıcılı diyor. Uydu çıkmamış. Sorunlu geldi, iadeyi firma kabul etmedi. Ürün çok kalitesiz, kendi kendine kapanıp açılıyor. Kasası falan beş para etmez. Bence bu paraya değmez. Yorumlarda bu şekilde, bir de soru cevap kısmına bakalım isterseniz. Almak istiyorum ama kurulum işi nasıl oluyor ve biz yapsak nasıl olur ve siz ne kadara yapıyorsunuz? İade koşulları internet alışverişlerinde elektronik cihazlarda ürünün yetkili servis açmaktadır ve kurmaktadır. Sizin açtığınız ürünler garanti kapsamı dışında kalır. on beş yirmi gün içinde hasarlı olan ürünü yetkili servis raporu ile birlikte tarafımıza Trendyol'dan iade kodu oluşturarak tarafımıza iade edebilirsiniz. Ambalajı açılmış, kullanılmış ve beğenmedim diyerek iade koşullarına uygun değildir bilginize. Yani eğer ambalajı açılmışsa, kullanılmışsa ama beğenmedim, beğenmedim diye iade edemiyorsunuz diyor. Anaokulumuza üç adet almayı düşünüyoruz. Ürünün içinde duvara montelemek için askı aparatı var mıdır? Kutu içerisinde askı aparatı bulunmamaktadır. Ürün sıfır paketinde gönderim yapılmaktadır. Garantisi mevcuttur. Kurulum için servisi aramanız gerekiyor, yoksa garanti kapsamından çıkıyor. Servis kurulumu ücretlidir. Kendiniz kurarsanız kutu açılımında bir sorun olması durumunda değişim veya iade yapabiliriz diyor. Kendiniz kurmanız halinde kutu açılımında bir sorun olması durumunda değişim veya iade yapabiliriz demiş. Kutuda başta açarken sıkıntı olursa iade alabileceklerini belirtmiş. Ürünün kurulumunu nasıl gerçekleştireceksiniz? Markanın müşteri hizmetleriyle iletişime geçip kurulum için servis talebinde bulunmanız gerekiyormuş. Başka herhangi bir farklı soru cevap görünmüyor. Kutu içeriğinde askı aparatı dahil değildir.
Bu şekilde. Kurulum için müşteri hizmetlerini arayacaksınız markanın. Askı aparatı kutunun içerisinde çıkmıyor. Kutu açıldıktan sonra eğer beğenmedim derseniz iade kabul etmeyeceğini bir satıcı belirtmiş. Ancak bir satıcı da kutu açılımında eğer kutu zarar görmemişse, açılmamışsa, kullanılmamışsa kendiniz dahi açsanız iade alabilirim demiş. Televizyon bu şekilde. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Bu tür videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.